CELED Gezgin kanalına herkes hoş geldi arkadaşlar. Bugün yeni videoyla sizlerleyiz. Ee, Polonya'ya nasıl geldim, nasıl vize aldım? Bu konuda e, bilgi paylaşacağım sizlerle. İki tane kilit nokta söyleyeceğim size. Kesinlikle ve kesinlikle bu iki kilit noktayı e, uygulayın arkadaşlar. Ne zaman hangi ülkeye gidecekseniz kesinlikle bu iki şeyi uygulayın. E, birincisi arkadaşlar, gideceğiniz ülkenin konsolosluk sayfasında yer alan e, başvuru formunu indirmek. Kendi dilinde olanı, Türkçe değil kendi dilinde olanını indirin. Çünkü adamlar e, işleminizi hem hızlı yapabilmeleri için hem de daha kolay olmala, olması için kendileri için kendi dilinde yazılmış e, belgeleri öncelik verirler yani. Bu birinci nokta. İkinci nokta ise yine bir kendi dilinde hazır e, kendi dilinde hazırlayacağınız bir e, niyet mektubu arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu iki şeyi uygulayın. Niyet mektubu dediğim şey, siz neden buraya gelmek istiyorsunuz yani? E, turistik amaçlı mı? Arkadaş aile ziyareti mi? E, iş için mi? Vesaire vesaire yani bunları belirtin. Niyet mektubunuzda daha sonra daha önce gittiğiniz ülkeler varsa kesinlikle yazın arkadaşlar. Ee, daha önce e, vizeniz de varsa yine işinizi kolaylaştıracak. Ama on yıllık pasaportunuzda ya da herhangi bir pasaportunuzda kesinlikle e, en fazla, en az dört sayfa boş kalması lazım. Boş sayfa bulunması lazım pasaportunuzun içerisinde. Bunun üç tanesini zaten e, birinci sayfaya e, konsolos vize basacak. İkincisi e, havalimanı ya da işte karayoluyla gidecekseniz bu sınırda polislerin e, onayı. E, daha sonra ise bir de çıkarken olmak üzere üç tane boş sayfa zaten gidiyor. Siz dört olsun, içiniz rahat olsun yani. Bunu uygulayın. Eğer pasaport almayı düşünen arkadaşlar da varsa kesinlikle kesinlikle on yıl alsın arkadaşlar. üç yıl beş yıl almasınlar. Hem ekonomik hem e, konsolos için daha güvenilir oluyor yani. E, bunları uygulayın arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir durum var arkadaşlar. E, bu konsoloslukların anlaşmalı olduğu birkaç tane şirket var. E, İDATA Almanya ve İtalya'yla, V F S Global ise diğer Avrupa Birliği üyelerle, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerle anlaşması var.
E, buralardan randevu alarak e, işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Eğer konsolosluklar şu an e, benim geldiğimde pandemiden dolayı kapalıydı. E, şey randevu vermiyorlardı. Bunun için ben V F S Global'la e, belgelerimi gönderdim. Ve sonuçta yani vizemi aldım. Siz de eğer e, konsolosluk veriyorsa, yani randevu alabiliyorsanız e, konsolosluktan alın. Yoksa aracı şirket olan V F S ya da İDATA ile yapın. Amerika e, şu anda sadece e, bilmiyorum şu anda Amerika açık mı vize yerleri. Sadece konsoloslukta kabul ediyor Amerika. Yine İngiltere'nin de anlaşmalı olduğu bir şirket vardı. Onun ismini unuttum. Yine onu da araştırın internette arkadaşlar, bulursunuz. Ee, daha sonra diyeceğim sizlere şu konuya da söyleyeyim arkadaşlar. Burada e, seslenmek istiyorum birkaç e, bu bu saydığım şirketlerin dışında kalan aracı e, işte vize takip ofisleri var. Bu vize takip ofislerini her bunlara ben seslenmek istiyorum. Yani otuz euro, kırk euro, altmış euro insanlardan para alıyorsunuz. Yaptığınız şey ise çok basit. Birkaç sayfa internetten çıktı alma. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Ee, bunları işte kişinin adına dolduruyorsunuz. Karşılığında toru toru toplasan on sayfa, on beş sayfa belki yok. Çıktı aldığınız sayfanın gidip insanlardan yük, yüklü miktarda para istiyorsunuz. Yazık değil mi yani? Bu insanlar ne durumlarla ne şekillerle kazanıyor bu durumu. Kimisi ailesinden babasından istiyor. Kimisi ne bileyim işçi, emekçi didinip didinip bir yerlere gidebilmek için bir sürü para biriktireyim, bir yerlere gideyim diye. Bunlara göz dikmeye utanın yani. Ben daha başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu gibi şirketlerle de iş yapmayın arkadaşlar. Sadece anlaşmalı kişilerle, anlaşmalı olan ofislerle işlem yapın. Bunlara itibar etmeyin. Bunlara paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Gerçekten yani okuma yazmanız varsa yapın arkadaşlar. Okuma yazma biliyorsanız, en azından ilkokul mezunuysanız tamam arkadaşlar. Daha bu şirketlere, bu insanlara itibar etmeyin. Gelirsiniz burada iki gün, üç gün fazla yemek yersiniz ya da bir ülke daha fazla görürsünüz.
E, yani benim canımı sıkan nokta böyle kişilerin insanların cebine göz dikmesi, e, kolaydan para kazanma, ne bileyim bu. Yani arkadaşlar sizin en fazla harcayacağınız bu belgeleri hazırlamak için bir saat bilemediniz dört saatinizi hazır, e, harcasanız bu belgeleri hazırlamış olursunuz. Daha sonra işte arkadaşlar e, bu işte iş imkanı var, işte gelmek ister misiniz vesaire diye baya bir dolandırıcılar var. Bunlara itibar etmeyin. E, kendiniz bulun arkadaşlar işi. Aracı yani güvendiğiniz biri değilse, tanıdığınız biri değilse kesinlikle bu tür insanlara da güvenmeyin. Yani LinkedIn diye bir site var. Girin. Orada istediğiniz ülke nereyse orada iş var. İş bulabilirsiniz. Yazın, C V'nizi gönderin vesaire vesaire. Ben bu şekilde buldum arkadaşlar burada işimi. Yani LinkedIn sayesinde buldum. Yani size de öneriyorum. Varsa ee, böyle bir düşünceniz, gidin LinkedIn'de araştırın, bulun, yazın şirketlere. Ee, <coughs> hangi alanda gitmek istiyorsanız e, kesinlikle size bir, bir şirket dönüş yapacak. Ben böyle bir buraya gelebilmek için yani iş amaçlı üç yıl yani hem çalışıp hem Avrupa'da iş aradım. Bu şekilde söyleyeyim. En sonunda işte Ocak ayı pandemi döneminde e, çalıştığım e, yer bu internet sitelerinin alışveriş siteleri vardır. E, ben orada bir onlardan birinde çalışıyordum. İşte pandemiden dolayı işsizlik, e, pandemiden dolayı işte iş, hmm, Türkçesini de unuttum. E, e, ücretsiz izne çıkartıldım. E, bundan sonra ise kendim işte o zamanda işsiz olduğum sürede buradan iş teklifi aldım arkadaşlar. <coughs> İşte pandeminin işte bitmesi vesaire, aşıydı, oydu, buydu beklerken iki ay, üç ay bekledim. üç ay sonunda yani buraya geldim. Buraya gelirken arkadaşlar kesinlikle e, Avrupa Birliği'nin insan e, bu sağlık insan örgütü var, W H O. Dünya Sağlık Örgütü'nün, e, Avrupa Birliği'nin benimsediği aşılardan olup gelin. Yok, aşınız yoksa hiçbir şekilde kabul etmezler sizi. Konsolosluktan ret alırsınız. E, şunu da söyleyeyim. Ben daha önce e, Finlandiya'dan da iş bulmuştum. E, aşı olmadığım için E, aşı durum olmadığı için şey yapmadılar. Vizemi reddettiler. İkinci ülkede ise aldım yani vizeyi ikinci ülkede aldım. Vay efendim ben red aldım, ben ikinci başvuruyu nasıl yaparım diye düşünmeyin arkadaşlar. Ee, başvurunuzu yapın. Ee, aynı ülkeye gidecekseniz e, on beş gün geçmesi lazım arasından. Vizenin reddinden sonra on beş gün sonra farklı bir ülkeden de giriş yapmayı düşünüyorsanız e, üç ay doksan gün yani geçmesi lazım üzerinden. Bu şekil sizin için daha sağlıklı olacak. E, ben bunları işte bilgi edinebilmek için bayağı bir <clears throat> zamanımı harcadım ve sizlerle paylaşıyorum. E, var mıdır böyle bilgi paylaşan arkadaşlar? E, bilmiyorum ama ben de söylemek istiyorum tekrardan. E, bu, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Artı diğer videoda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.